Yukarıdaki resme ilk baktığında gördüğün şey çevrendeki insanların senin neden sevdikleriyle ilgili bilgi verecek bize. İlk bakışta bir insan yüzü gördüysen eğer, bir sorunla karşılaştığında nedenini düşünmek veya başkalarını suçlamak yerine onu çözmenin bir yolunu bulmaya çalışıyorsun. Daha da şaşırtıcı olanı her zaman pozitifliğini etrafındakilere nasıl yayacağını ve hayatı daha güzel hale getireceğini iyi biliyorsun. Yok eğer ilk bakışta bir güvercin gördüysen her şeyde düzeni seviyorsun ve işlerin istediği gibi gitmesini istiyorsun. Bir iş yaparken planlar yaparsın. Böylece zamanında geleceğini ve doğru şekilde yapacağını hissedersin. Kendin ve diğerleri için yüksek standartlar belirlersin ve beklentileri karşılamaya çalışırsın. Bazen kendi duygularını fark etmezsin ve sevdiklerinin yararı için bazı fedakarlıklar yapmaya hazır olursun. Şimdi bunu beğenip ne gördüğünü yorumlara yaz. Bir dahaki analize kadar kendine çok iyi bakıyorsun.